Bugün bir şey gördüm, çok ilginç. Diyor ki işte Zuckerberg işte Facebook'u şeyde kurdu, garajda kurdu.
Garajda kurdu.
Yine Amazon garajda kuruluyor.
Garajda kurdu, evet.
Google da garajda kuruluyor.
Evet. Elon Musk
Ve diyor ki ihtiyacın olan tek şey bir garaj.
garaj.
<laughs>
Demek ki bir tek eksiğimiz garaj varmış. Yani bir garajımız olsa aslında neler üreteceğiz?
Garaj olsa iş hallolacak.
Şimdi o garaj metaforu aslında neyi gösteriyor?
Hı.
İnsanların kendine ait alanlarının olması, o onun garajı ve orada bir şey üretiyor.
Evet.
Bir şey.
Ufacık bir yer bile olsa senin fikrin önemli.
Evet. Tabii ki de yani üretimle ilgili aslında bizim zihin tuzaklarımız genellikle en kötüyü sürekli önümüze koymakla ilgili bir blokaj.
Hı hı.
Bir şeyin hep kötüsünü düşünürseniz bir süre sonra da onun olabilme ihtimaline inanmaya başlarsınız. Çünkü hep kötüyü düşünüyorsunuz.
Hı hı.
Çekim yasası gibi zaten.
Evet, ya da ne oluyor? İyi düşündüren veya daha gerçekçi bakan insanların görüşüne ihtiyacımız var ve onlar çevremizde az ise siz bir şekilde bu adım atamıyorsunuz.
Doğru. Kendi vizyonun da daralıyor değil mi böyle
Daralıyor.
Aynen.
olunca?
Bir süre sonra mesela son zamanlarda çok güzel bir söz var. İşte hayatınızın kalitesini en samimi olduğunuz 5 kişiyle ölçeriz.
Hı hı.
Yani hayatınızdaki en samimi olduğunuz 5 kişi fakirse 6. fakir sizsiniz.
Aynen. Zihinsel fakirlik, evet.
Evet, hayatınızdaki 5 kişinin hayata bakış açısı neyse sizinki artı 10 eksi 10 odur zaten. Aslında biz burada neyi görüyoruz? Paradigmalarımız ve hayatla ilgili algılarımızla çevremiz arasında müthiş bir uyum var aslında.
Ben bu arada hemen Instagram'dan hayatımdaki 5 kişiyi çıkarmaya karar verdim şu anda <laughs> düşününce.
<laughs> Şimdi buradan da aslında neyi görüyoruz? Yine önemli bir nokta. Bir gerçeklik daha var. Bugün Türkiye'de de başarılı olan insanların, yani başarıyı kendi eliyle elde etmiş, limitlerini aşmış insanlara bakıyoruz.
Hı hı.
Çoğunun arkasında onun arkasını toparlayacak kimse yok. Anne babasına güvenmeden bu yola çıkmışlar.
Hı. Evet.
Bakın, çünkü bu riski göze alan insanlar başarılı oluyor biraz.
Çünkü korkular devreye giriyor. Evet.
Çok güzel.
Şimdi belki izleyiciler şunu diyebilir. İyi de hocam biz şimdi o adımı atarız ama ya başarısız olursak bu borcu kim ödeyecek?
Tabii.
Yani bu cenazeyi kim kaldıracak?
Kim toparlayacak değil mi bu işi?
Yani şimdi doğal olarak ne olacak?
Doğru.
İnsanların toplumsal, sosyolojik boyutuna baktığımız zaman da bizim böyle istediğimiz zaman o adımları atabilmemiz adına, kendimizi gerçekleştirmemiz adına toplumsal yapının da buna çok uygun olması gerekiyor. Ailenin de bu riski bir miktar çocuğa aşılaması gerekiyor. Eğer öyle olursa potansiyellerimizin veya potansiyelimizin peşine düşebiliriz.
Hı hı.
Aksi takdirde plansız ve dayanaksız bir adım konfor alanından çıkmaya çalışırken konfora muhtaç, eski alana muhtaç hale getirebilir bizi.
Hı hı.
Buradaki belki şey şu da olabilir. Kendi limitlerimizi hani daha çok farkına varmak veya onların üzerine çıkabilmekle ilgili. Ben burada bilginin Arzu ve motivasyondan daha kıymetli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yani mesela şunlar gerçekçi cümleler değildir. Yeter ki iste yaparsın. Hiçbir altyapısı olmayan bir kelimedir. Yani sen yeter ki iste yaparsın.
Boş özgüven cümleleri böyle.
Tabii ki yani işte sokak ağzıyla gaz vermektir bu aslında.
Nasıl yapacaksın değil mi yani? Yol haritanı çizmeden. Ya gaz vermek tabii tabii.
Yani yeter ki iste, iste yaparsın. Ya da isteyen herkes yapar. Yapamaz kardeşim. İstediğin her şeyi yapamazsın.
Tabii.
Bence özgüvenin bir diğer dinamiği de insanın başarısızlığa tahammül edebilmesidir.
Hı hı.
Yani deneyip o deneyimin sonucunda onun başarısız olduğuna, onun istediği gibi sonuçlanmadığına tahammül etmesidir.
Yani zor bir durumla baş etme becerisi geliştirmek zaten bu ki hayattaki en büyük başarılar o zorlukları aşma becerisiyle gerçekleşebiliyor.
Geliştirmek, evet. Tabii ki yani her attığın adımda başarılıysan senin zaten burada özgüvenin gelişmeyebilir zaten. Çünkü sen bir zorlukla karşılaşmıyorsun.
Hımm. Evet, tamam.
Senin burada bir kazanımın olmuyor. Yani her attığında 12'ye vuruyorsun. 12'de vuruyorsun. Sen bir başarısızlıkla karşılaşmadığında o başarısızlığın sana kazandıracağı deneyimle de karşılaşmıyorsun. O başarısızlığın sonucunda ortaya çıkan duyguyu yönetmekle ilgili de bir yetenek veya bir baş etme gücü kazanmıyorsun. Ben her zaman şunu diyorum, limitlerinizi aşmak istiyorsanız, bir özgüven kazanmak istiyorsanız yaparsın, edersin, aslansın, koçumsunu bir kenara bırakın.
Hı hı.
Ben başarısız olursam bununla nasıl baş ederim? Önce bu yolu çizelim.
Çok iyi.
Bu duyguyu yönetmek, başarısızlık olması durumunda bunu nasıl yönetebilirim?
Hı hı.
Çünkü birçok insanın hep zihninde, o zihin tuzakları kitabında da var.
Hı hı.
Ya şöyle olursa, mesela ya evlenirsem ne olur?
Hımm.
Şöyle olursa, ya boşanırsam, ya evlenemezsem, ya çocuk sahibi olursam, ya olamazsam.
Evet.
İlişkilerle ilgili hep çalışıyorum ya ben. Gündelik yaşamımızda da hayatınızda her şey yolunda giderken de buna kapılabilirsiniz. Ya hasta olursam, ya ileride iflas edersem, ya başıma şöyle bir şey gelirse, ya aldatılırsam.
Hı hı. Bu hep geri adım atmaya neden olan cümleler, cümle kalıpları.
Tabii ki, tabii ki bu bizi tamamen o bulunduğumuz alana bizi hapsediyor aslında bu kelimeler.
Ketleyen şeyler. Hı hı.
Birer zihin tuzakları olarak.
Evet.
Orada belki yani bir küçük cümle olarak şunu söyleyebiliriz. Hayatınızda her şey yolunda gidiyorsa bu düşünceler size geldiğinde vereceğiniz cevap şu. Hayatın her şey şimdilik yolunda gidiyor. Olursa onu o zaman düşünürüm.
Çok güzel.